İsrail'i destekleyen markalara gitmeye gerek yok. Gençlerimiz ücretsiz olarak gelsinler, kahve içsinler.
Ankara'nın Mamak Belediyesi, Gazze'de sivilleri katleden İsrail'in ürünlerine boykot uygulanacağını açıkladı. Gazze'yi kardeş belediye ilan eden Mamak Belediyesi önemli bir karar aldı. Mamak Belediye Başkanı Murat Köse, sosyal medya hesabından belediyenin tesislerinde İsrail menşeli ve Gazze'deki katliama sessiz kalan firmaların ürünlerinin yapılmayacağını duyurdu. Köse açıklamasında, siyonist İsrail'in Gazze'de yaptığı katliama destek veren veya sessiz kalan firmaların tüm ürünleri, siyonist İsrail firmalarının ürünleri gibi Mamak Belediyesi tesislerinde satışı yapılmayacaktır. Tüm hemşerilerimize de tavsiyemiz bu ürünleri asla almamaları, bu tür şirketlerden ve bu ürünleri satan işletmelerden de alışveriş yapmamalıdır ifadelerine yer verdi.
Yabancı markalara gitmeye gerek yok. Bizim burada ücretsiz kahvemiz.
Belediye Başkanı Köse geçtiğimiz günlerde Filistin'de şehit olan otuz sekiz gazeteci anısına da ağaç dikmişti.